İran tehdidi, Nancy'nin desteği Hindistan'ın silahları generali cesaretlendirdi. Azerbaycan'a saldıracağız. Geçtiğimiz gün Ermenistan'da akredite olan diplomatik misyon mensupları Gegharkunik bölgesine gitti. Gegharkunik'te Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri tarafından barışçıl yerleşim bölgelerinin iddia edilen hedef alınmasının sonuçları onlara gösterildi. Haber Ermeni'nin atıfta bulunarak daha sonra bu temsilci ve büyükelçileri ayrıntılı olarak bilgilendirmek için bir briefing düzenlendiği bildirildi. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Yardımcısı Tümgeneral Arakel Martikyan sınırdaki duruma ilişkin saçma sapan açıklamalarda bulundu. Martikyan halkı hakkında uydurma, iftira dolu karalayıcı bilgilerle bir kez daha Azerbaycan'ı itibarsızlaştırmaya çalıştı. Briefing sırasında gazetecilerin sorularını yanıtlayan Ermeni General, Azerbaycan'ın Vardenis yönünde stratejik açıdan önemli birkaç muharebe mevzisini ele geçirmeyi başardığını ve en büyük toprak kayıplarının Jermuk yönünde olduğunu iddia etti. Yalanlarını büyükelçilikleri bilgilendirmek ve aynı zamanda sivil halkın güvenliğine odaklanmak için kullanan general şunları söyledi. Kaybettiğimiz alanlar taktiksel açıdan çok önemli değil ama onlar stratejik açıdan çok önemli. Yerleşim yerlerimizin hemen üzerinde bulunuyorlar. Ermeni general yabancı diplomatların kalbini yumuşatmak için mazlum ve ezilmiş bir halde kendini göstermeyi de unutmadı. Mevcut durumda düşman yollarımız ve rotalarımız üzerinde bir miktar kontrol sağlamayı başardı. Son olarak bir gazetecinin hangi müdahale adımları atılacak sorusu Martika'yı adeta heyecanlandırdı. Ayrıca resmi olarak bölgeleri geri alma emri aldığımızı ve emri yerine getirmenin bizim görevimiz olduğunu söyledi. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri yeni bir saldırı bekliyor ve Azerbaycan kuvvetleriyle yüzleşip onları yenmeye hazırlanıyor diye konuştu.